Bu büyük serüven East Blue Okyanusu'nda içerisinde birçok zengin insanın bulunduğu bir gemide başlıyor. Kanalımın yeni video serisi Bana Göre'nin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu video serisinin birinci bölümünde gizemli bir karakter hakkında konuşacağız. Bu karakter Kızıl Saç Shanks. Selamlar One Piece severler. Güncel anime bölümü incelemesine hoş geldiniz. Bugün dokuz yüz kırk birinci bölüm hakkında konuşacağız. Selamlar One Piece severler. Güncel manga incelemesine hoş geldiniz. Bugün dokuz yüz doksan birinci bölüm hakkında konuşacağız. Dünya hükümetinin yedi yüz yıldır yaptığı köprü ve o köprünün üzerindeki şehir olan Tequila Wolf'tan bahsedeceğiz. Büyük bir heyecanla beklediğimiz birinci bölüm sonunda geldi. Peki nasıl? Kahraman Garp'ın oğlu, devrimci ordusunun lideri Monkey D. Dragon. Bu bölümde seride ilk kez bir denizci hakkında konuşacağız. Bu kişi Monkey. Artık abone sayımız dört hanelilere ulaştı. Çok büyük bir başarı mı? Tabii ki değil. Teorinin başlığı yoksa Shanks Karasakal'ın tarafında mı? Tabii artık beni az çok tanımışsınızdır. Bu sahneden dolayı böyle. Bu yüzden sadece sizin sorularınızı cevapladığım bir formata başlıyoruz. Soru cevap. Kanalımızın yeni video serisi Soru Cevap'ın birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu seri seri bin onuncu bölümde de kesinlikle konuşmaya değer şeyler oldu. O yüzden gelin isterseniz bölümde neler oldu konuşmaya başlayalım. Netflix'e live action bir One Piece dizisi geliyor. Yani gerçek oyuncular ve gerçek bölümde en güçlü beş Logia tipi şeytan meyvesi sıralaması yapacağız. Güzel şapkaymış ha. Dur bakayım. <clears throat> Tamam, bununla çekelim videoyu. Ee, aranızda büyük ihtimalle nedir bu Yonko zirvesi diye soranlar olacaktır. Ee, bilmeyenler için hemen kısaca anlatayım. Temelinde basit bir tier list konsepti aslında, fakat görsel dili farklı. Bayağı bir farklı. Bir Size bir haberim var. Sonunda Discord kanalını açtım. Davet linkini açıklama kısmı. Selamlar One Piece severler. Yepyeni, eğlenceli ve bir o kadar da önemli bir seri ile karşınızdayım. Sizlere One Piece mangasındaki kapak hikayelerini anlatacağım bu seride. Animeden Selamlar sevgili katıl üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Tamamen sizlere özgü olan Benim Fikrim serisinin birinci bölümüyle beraberiz. Bu seride ne yapacağız hemen size onu anlatayım kısaca. Çünkü az sonra bahsedeceğim isimler aslında One Piece topluluğu tarafından isimleri kesinlikle bilinmesi gereken kişiler. Marineford'u terk ettikten sonra Kızılsaç Korsanları ve Denizciler arasında bir savaş, Karasakal Karasakal Marineford'u terk ettikten sonra hala devam etseydi, Karasakal Marineford'u terk ettikten sonra Smoke Sanji yaklaşık bin bölümdür izlediğimiz, okuduğumuz bir karakter. Onu sanki ailemizin bir ferdiymiş kadar yakından tanıyoruz. Peki onu efsane yapan anları ne kadar hatırlıyoruz? Selamlar arkadaşlar. Soru cevabın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yanlış hatırlamıyorsam on yedinci bölüm olması lazım. Yine on adet soru cevabı. Netflix One Piece dizisinin ana oyuncu kadrosu açıklandı ve bu videoyu yapmaya karar verdim. Kimmiş bu oyuncular? Benim bu oyuncular... Bunca yıldan sonra artık hepimiz Zoro'yu sanki bir yakınımızmış kadar iyi tanıyoruz. Peki onu efsane yapan anları ne kadar hatırlıyoruz? İşte şimdi bunları yad etme vakti. Şunu hatırlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi G L Y diye yeni bir anime kanalı açtık. Şu anda da üç adet video. İsterseniz daha fazla oyalanmayalım ve One Piece evrenindeki en saçma şeytan meyvelerini konuşmaya başlayalım. Bildiğiniz gibi bu kanalda yirmi bin aboneye ulaşma hedefi koyduk. Eğer siz de hala abone değilseniz sadece abone olarak bu hedefe katkıda bulunabilirsiniz.